Merhaba arkadaşlar. Annem bugün bana tırnak koyuyor.
Tırnak takacağız bugün Arya'ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle tırnaklarımız var. Gördüğünüz gibi. Tatil figürlü üzerinde. Ay o tatil değilmiş.
Hı.
<laughs> Tatil figürlü aldığımı sanıyordum. Tamam, devam et, devam et. Tatil figürlü aldığımı sanıyordum. Şimdi e, fark ettim. Ay rezil olduk. E, parti figürlüymüş arkadaşlar. Pardon. Şöyle maske var, mum var, balon var üzerinde. Konfetiler falan var.
Bakayım.
Bak.
Anne ters gösteriyorsun aslında şöyle.
Kızım şapka böyle, şapkayla bu böyle ters, ne bileyim işte. Böyle parti figürlü bir takma tırnak aldık çocuklara özel. Bunu Arya'nın tırnaklarına deneyeceğiz. Gel Arya. Evet, şimdi takmaya başlayalım. Şöyle A S M R gibi. <laughs> Açıyoruz paketimizi.
Paketini.
İçerisinde on iki tane, üç, altı, dokuz, on iki tane tırnak var. Şimdi bizim on parmağımız varken neden on iki tane koyuyorlar bunlara?
Hadi ben sayayım.
Hiç anlamış değilim ama genelde bunlar böyle on ikili. Bir de şöyle yapıştırıcısı var. on iki tane de yapıştırıcısı var.
Saçımı koyayım.
Bunları ilk önce tırnaklara yapıştıracağız. Ondan sonra üzerine de bu takma tırnakları yapıştıracağız.
Ay, tırnağın acıttı ya beni. Çok çok çok. Ne şaşırdım bir
Evet, bakalım tırnakları nasıl olacak. Ya şimdi bu takma tırnakları falan yapıyorlar böyle çocuklara özel.
yer.
Çocuklar da özeniyor, alıyor yani.
Niye?
Şimdi bizim suçumuz mu? Arya bunları gördüğü gibi bayıldı, istedi. Böyle şeylere karşıyız tabii ki de ama çocuklar çok özeniyorlar. Keşke böyle şeyleri hiç çıkartmasalar, değil mi Arya?
Evet. Ay çıkarsalar.
<laughs> Seviyor musun takma tırnak? E bunu taktığımızda da hemen çıkartıyorsun sonra.
Ay ama ne yapayım, parmağım acıyacak diye korkuyorum.
Acımaz, niye acısın?
Ne bir şey bir şey oluyor.
Gerçek tırnak değil ki bu.
O güzel.
Evet, tamam. Bitti. Arya dur.
Şa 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 şa.
Dur dur, bir rahat dur ya.
Ti.
Kızım hiç rahat durmuyor. Allah'ım, bir hareketli bir hareketli. Evet. Şimdi şapkalı olanı. Evet. Şapkalı. Kızım şapka değil mi bu?
Karpuz.
Karpuz mu? Asmin bu şapka. Asmin bu şapka şapka.
Yapmamış ya.
Parti şeyi. Asmin diyor karpuz. Aslında kız haklı, karpuza da benziyor.
Ay.
Evet. Şimdi maskeli olanı takıyoruz.
Bu ne? Ha, maske demiş.
Maskeli.
Ha, küçük maske demiş ya.
Evet.
Şimdi mum.
Ya sus sus. Mum.
Dur. Aynen. Şimdi mumlu olanı takıyoruz.
Kaşıyacağım ben.
Mumlu olanı taktık. Ay Arya çok güzel oluyor. Onu diğerine takacağım, diğer parmağa.
Video bitsin, ben bunların hepsini çıkartacağım.
Şimdi balonlu olanı taktım. Evet, büyüklerden seçelim. Şuna Asmi'nin deyişiyle karpuzlu olanı takıyorum. <laughs>
Hmm.
Şapkayı takıyoruz. Parti şapkası. Evet, bakayım Arya eline şöyle aç.
Anne böyle.
Evet, ona da takacağız.
Ona da bunu takın.
Bakın. Ben burayı neden gösteriyorum?
Arya getirsene küçük eline.
Evet, şimdi şimdi diğer eline
Bakın ha ha ha.
Ay küçük eline bakayım.
geçtik. Buraya konfetiyi yaptık. Konfetiler böyle pat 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 patlamış. Buraya dur şunu takalım. Buraya da konfeti takacağım ya. Çünkü bu ikisi küçük ya. Bunlar buraya oluyor. Ee, şuraya da şeyi asalım. Bu ne kızlar? Bu da böyle parti bayrakları oluyor ya. Parti bayrakları. Bakayım başka ne kaldı geriye?
Neden de bunu?
Bu kaldı, bir de bu kaldı. E bu el hep konfeti şeyli oldu. Evet, konfetili oldu. Buraya da konfeti yaptık. Mecburen.
Aa.
Dur. Ya da dur dur gel gel. Dur.
Aa. Aa.
Arya bu gerçek tırnak değil ki, acımaz. Acıyor mu cidden?
Acıyor.
Evet acıyor Mede abla, benimki de acıyordu.
Gerçekten mi?
Evet.
Buraya şunu takacağım, balonlu olanı.
Balon.
Evet, balonlu olanı buraya taktık. Buraya da maskeli.
Maske.
Evet. Bakayım şöyle Arya göster ellerini. Şöyle. Sallama sallama, bir bakayım renklerine. Güzel. Çok güzel oldu Arya. Acaba bunlar kaç dakika kalacak elinde?
Hmm, bir dakika kalır.
Bun, bunlarla bir gün boyunca yaşayabilir misin Arya?
Sıfır dakika kalır.
Aa.
Okula nasıl geçecek?
E niye taktık o zaman, o kadar uğraştım ben?
Mede abla Arya okula nasıl gidecek?
Arya'yı bunlarla yarın okula gönderelim, öğretmenden ceza yesin.
Zaten, zaten yaramazlık yapmıştı.
Üstüne bu da eklenince sağlam bir ceza alır bence.
Arya cezalı okulda. <laughs>
Neyse, tırnak videomuz bu kadardı, şaka bir yana. bir iki dakikaya söker atar bunları. Çünkü bir kere daha almıştık. Çok tutmuyor elinde. Tutamıyor. Ama güzeller yani. Arya çıkarınca ben takayım bunları. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.